If were not filmed, nobody would believe. Yani diyor ki kardeşim kamera olmasaydı kimse bu videoya inanmazdı. Görelim görelim. Dostum bu gerçek mi? Ya nasıl vurduysa fileyi yere sermiş. <laughs> Ne oluyor lan?
He's back.
Ana.
Oh, Manu knocked it out of midair.
Yakaladı mı?
<laughs> Manu had enough, and he will walk it off the floor.
Oğlum adam yarasayı yakaladı lan.
We've had towels, nets, and all we needed was Manu. Is there nothing he can't do?
Bayıltmıştır oğlum, mal mısınız, öyle şey mi olur?
Another block. And what a save. Another block. And what a save by Young! He threw it in the basket.
Adam kendine attı değil mi?
James Young is so locked in, he threw it into the wrong basket.
Baskette de bak mesela şuralarda oturmak sıkıntı kardeşim. Hey haberin olsun.
What's he done? Well, he pretended to take it and then didn't seem to take it. And the referee's given a free kick the other way. What an extraordinary incident.
Five metres seventy. Oh my word, look at that.
Ay! Oğlum vallahi yanlış kırılsa girer ha.
Snapped. And he's come out of that unscathed.
Estaba perdiendo cero a uno. Necesitaba cuatro goles para pasarlo la eliminatoria. Había pitos, muchos pitos se escuchaban en el Iberostar Stadi. Pero
<laughs> Bu mesela gol mü şimdi? Gol sayılıyor mu bu?
Iberostar Stadi. Pero además, ojo.
Oğlum aslında var ya, futbolcu olsan full böyle pusacaksın köşelerde.
Geico, Jarrett Allen fouled on the play by Austin Rivers.
Look at this.
Rolling down.
Güzel attı.
Jarrett Allen, he touched every bit of the rim.
Harbi güzel attı bu arada.
About a dozen times. Look at him.
Havli.
I have never seen anything. I have never seen anything like that.
Globetrotter.
Aleykümselam.
Globetrotter.
Ay!
And that got Stephen Vogt, and he goes down.
Zınk! Zınk zınk! <laughs>
Game to make that call. And a foul there, and he makes it, no basket.
Oğlum şansa bak lan.
So Jokic to the line.
Buzzer mı? Sağlam kardeş. Buzzer'lara bitiyorum.
On a Sunday night, experience the rapture here in Toronto. Bucket.
Güzel.
Oh my
Spor delisi H D kardeşim. <laughs>
goodness!
And stolen here by Liedson. It's Ronaldo who's getting there first. It's six for Portugal. And Cristiano Ronaldo has his first competitive international goal for two years.
twelve and two against the Southeast, seven and one on the road against the Southeast.
Oy. Ama mesela kamera olmasa inanmayacağım bir an değil kardeşim. Burada mesela saçma yani.
Play of the day for the Heat. Derrick Jones, a play of the day for the Heat.
O aynı şeydeki şey gibi yapmış lan. Aynı N B A'deki gibi yapmış.
Derrick Jones, a cloud piercer.
O logosu vardı ya.
Unbelievable. Dylan Osman trying to knock it away. Sexton did knock it away. And Ja going for the big time
<laughs> Adamın ağzına gelmiş.
hammer and comes up with nothing.
Evet, evet, Jordan logosu var ya, onun gibi.
Did he just try to do, partner?
As good.
Ancora Salah, il controllo con il petto, se l'allunga troppo, Alastra riesce a toccarla, Salah, ancora Salah, il controllo con il
Uy, Müslüman adam kardeşim falan.
petto, se l'allunga troppo, Alastra riesce a toccarla, Salah!
<laughs>
La magia di Mohamed
Çok temiz atmış, çok temiz.
Salah per il poker della Roma!
Harbi yakışıklı gol.
Going back away. Oh, no. That's a shot. Nelson's down. Carpenter's gonna come.
Line rush. He wasn't skating hard up. Oh, right.
Anasını sikeyim.
Look out. Brandon Bowling just put Adam Pardy right through the glass. And someone just grabbed Adam Pardy's helmet and took it
<laughs> Adam da kaskı çalıyor. <laughs>
in the stands. A fan.
Up the beer. The fans wearing the helmet.
They may be the drunkest couple in the history of sporting
I love his face.
Jamal Murray finds Jokic. Look at this pass. Harris goes the reverse.
Mahallede benim hareketim bu kardeşim. Eskiden yapıyordum.
Jamal Murray finds Jokic. Look at this pass. Harris goes the reverse.
<laughs>
Oh, Gary Harris! How did he do that?
Mahallede yapıyorduk amına koyayım. N B A'de mi yapıyorduk oğlum? Mahallede Hasan'a karşı oynuyorsun ya. <laughs> Eren yedinci ayın yenilemiş. Seha Seha aleykümselam kardeşim. Musa Alcatraz'a ikinci ayını hediye etmiş eyvallah. Musa Avukeks üçüncü ayını yenilemiş eyvallah. Donate'lere bakacağım. He he boş yaptın abi ya. Siktirin gidin, şımarmayın amına koyayım. Bazen çok abartıyorsunuz lan.
Sheringham, Shearer, and he scored.
Oy.
two nil. two nil. And now England know that they have the three points.
Mahallede potam var var he.
Brilliantly done, really, by Shearer. There wasn't much to aim at.
Özür dilerim abi, sıkıntı yok kardeşim. Adamsın. Oğlum burada gol atar ki adam ya.
Connaughton, a former baseball pitcher at Notre Dame, showing off that. Picked up on the deflection by Taj. Good if it goes! He got it! What a shot by Taj Gibson!
He's chipped the referee, that's an inadvertent.
Ne oldu?
He's chipped the referee, that's an inadvertent coming.
Oğlum <laughs> şu, ben de şurayı izliyorum lan. Şurayı görmedim.
He's chipped the referee, that's an inadvertent coming together there.
<laughs> Aa, o da ona çelme takıyor.
And the referee's then stabbed. Yellow card for Diego Carlos, which means he's in real trouble. Well, well, well.
Oh, he's handling the referee as well. He's got to be really careful.
Oğlum bir şey diyeceğim, burada hata hakemde lan.
Well, well, well.
Oh, he's handling the referee as well. He's got to be really,
Oğlum bu arada bak bir şey diyeyim mi? Çok yanlış bir şey. Yani hakem böyle bir şey yapıyor. Adamı triggerlar, adam var ya. Orada yumruk yumruk kendini tutamaz, saldırabilir ya. Böyle bir şey olabilir mi?
really careful.
Diego Carlos is sent off for a second.
Freeman gets around the corner, and they convert yet another third down.
Sent off for a second.
Freeman gets around the corner, and they convert yet another third down and one.
<laughs> Yazık adama ya.
Oh my goodness, that's gonna go in.
Tapped up and in.
That's crazy.
Off the jump ball.
Ay.
That's something you see every day.
Kendi potasına attı. Aha. Gerizekalı. <laughs>
That whole Laker approach became much different.
Cousins throws it down and stands over Kuzma. A
Ama mesela bu kamera olmasa inanmayacağım bir an değil.
whistle and a foul.
Ben daha çok böyle paranormal şeyler bekliyorum, anladın mı? Birden içeriye o paraşütle adam girsin yani.
Three, Rondo, three up high and off the Caruso parachutes in.
Oy. Beskok. Beskok'a bak ya.
You cannot stop. Shoots in. You cannot stop him. You can only hope to contain him.
Van ver. Krijgt hem niet tot bij Eden Hazard.
Aa, bunu izlemiş miydik?
Die misschien ook wel buitenspel stond.
Yok, izlememişiz.
En dan Agayev ongelooflijk
<laughs> Gerizekalı. Larko Christ, Larkos Crisis. Larkos Christ. Prime'le abone olmuş kardeşim, hoş geldin.
over de reclamepaneel, maar is al terug hoor.
Azerbaycan'dan aleykümselam. <laughs>
Niet getreurd, met de glimlach op de lippen.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Mooi beeld.
Familiar with the situation from being from college? Uh-oh. Familiar with the situation from being from college? Uh-oh.
Abi İstanbul'a gideceğim mi? Yarın sabah çıkacağım yola. Yarın sabah on gibi kalksam. on bir, on iki, bir, bir buçukta İstanbul'dayım kardeş. Bir tane şey var, mansion var. Oraya gideceğim. Böyle bir on beş katlı bir binamız var. Oraya gidiyoruz. Kazası belası git abi, eyvallah kardeşim. on beş katlı bir tane bina var da oraya çağırdılar. Orada bir toplantı gibi bir şey varmış. Oraya gideceğiz. Oo!
The bat and fired into foul
Oğlum bu arada <laughs> önceki videoyu düşündüm. O top şuraya gelse var ya, zınk eder. Vallahi aşağı aktır, sucuklu yumurta olur buradan. Sucuk şuradan düşse, yumurta da kırılsa sucuklu yumurta, harbi diyorum.
territory near Piazza. Obviously, Piazza didn't mean to do that. Foolish, foolish.
Baksana cırt diye. <laughs> Çok, ben öyle şeylerden çok korkuyorum.
Xavi Prieto se incrusta y también Roberto Carlos.
Reis.
treinta y dos de la primera parte, cuidado con la falta peligrosa a favor de la Real, la va a pegar Nihat. A puerta saca Iker Samuel.
Now who's gonna go to the rim? It's Iguodala. It's a tip. Steph threw it in.
Sayılmaz kardeşim, elini filenin içine sokuyor. Hayırdır ya?
Can't do that.
But he threw it perfectly.
Get out of bounds. You saw it was for Iguodala. But Steph threw it in.
Değmemiş bile, yalancı.
I tell you, if he had missed this off the backboard, Andre might have had a chance.
Kafa kafaya mı girecekler?
Field, carrying back, back, back.
<laughs>